Nevzat Bahtiyar'ın oğlunun konuşmaları var. Nevzat Bahtiyar'ın oğlu çıktı, yine A Haber'e konuştu. İbrahim Bahtiyar ve dedi ki aslında bizim hepimizin çok merak ettiği bir konu vardı. O da bir toplantı mevzusu. Yani bunu tabii ki JASAT'ın raporlarında var. İşte dinlemeye yönelik, ortam dinlemesini engellemek için müzik seslerini açmak, telefonları dışarıda bırakmak, jandarmayı dinlemek. Bunların hepsi işin içerisinde var ama tabii diğer önemli konulardan biri de karşımıza ne olarak çıkmıştı? Aile toplantıları. Şimdi aile toplantıları mahkeme öncesinde Gazal Bahtiyar'ın açıklamalarında da görmüştük. Gazal Bahtiyar açıklamasında şunu söylemişti. İlk Narin kaybolduğunda ben kendisiyle aradım, yani Yüksel'le beraber caminin oralara falan baktık ama bir süre sonra biz evlerine gidemedik. Evlerine her gittiğimizde aile toplantısı var diyerek, aile arasında diyerek bizi almadılar ve gönderdiler. Bugün de oğlu, daha doğrusu dün oğlu İbrahim Bahtiyar konuştu. O da dedi ki ilk kaybolduğunda şöyle bir şey yapıldı. İkinci günü ya da üçüncü günüydü kaybının ve kaybından üçüncü gününde camide toplantı yaptılar. Ve camideki toplantıya sadece Güranlar katılabildi. Onun dışındaki kimseyi almadılar. Toplantıda Ali Rıza Güran ve Ömer Güran da vardı dedi. Ve Ali Rıza Güran oradaydı ki bizim de ilk günden beri yayınlarda söylediğimiz akıl hocaları, akıl babaları, üst akıl dediğimiz kişinin Ali Rıza Güran olduğunu her şeyde vurduk ve vurguladık ve bunlar da ortaya çıktı gittikçe. Buraya da Nevzat Bahtiyar'ın oğlu İbrahim Bahtiyar, Ali Rıza Güran'ın o toplantıyı gerçekleştirdi ve telefonlarını da dışarıda bıraktıkları. Yani kimsenin yanında da telefon bulunmuyordu. Toplantı sonrasında ise diyor, Güranlar bir WhatsApp grubu kurmuştu ve WhatsApp grubunu ben çok samimi olduğum için Baran'ın telefonunda gördüm ve oradan yazıştılar. Peki mahkemede, ya daha doğrusu jandarmanın, kolluk kuvvetlerinin, savcılığın telefonları talep etmesinden sonra ise herkes WhatsApp mesajlarını silmişti ve ortadan kaybetmişti. Madem yani sorsak muhtemelen şöyle bir cevap verecekler. O WhatsApp grubu biz kendi aramızda Narin'i arıyorduk, herkes birine haber versin diye yorumlayacaklardır ama peki neden sildiniz o zaman? İşte ve bundan dolayı da enteresan bir şey olarak karşımıza çıkıyor, çelişkiler yumağı olarak. Sen oğlunun yorumlarını yorumluyorsun.
Şimdi Mustafa Hocam. Efendim?
İbrahim Bahtiyar'ın açıklamalarını nasıl yorumluyorsun?
Şimdi önce bu kanlı eldivenle ilgili bir yorum yapıp hemen oraya geçsem bir sorun olur mu Mustafa Hocam?
Tabii tabii, oradan devam edelim o zaman. Okey.
Kanlı eldivenin kesinlikle Narin Güran'la ilgili bir alakası yoktur. Çünkü Narin'in vücudunda herhangi bir şekilde kan izi yok. Önce buna hemfikir olalım. Çünkü Narin'in hani ben ilk duyduğum zaman sordum. Narin'in naaşını görenlere sordum. Vücudunda kanla ilgili bir durum var mıydı? Katiyen kanla ilgili bir durum olmadığını söylediler. Yani bu kanlı eldivenin, bana sorarsanız kanlı eldivenin sadece bir algı olduğunu önce söyleyeyim. Sadece bir algıdır. Kamuoyunda tekrardan bir algı yaratmak. Başka hiçbir şey değil. Kanlı eldiven bana göre odur. Şimdi sadece bunu söyleyeyim. Ailenin gizli toplantılar yaptığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Hem evin içerisinde yaptılar hem de cami içerisinde yaptılar. Hatta ben ne söylemiştim? Cami imamının da bu aile içerisinde yakınlığından bahsetmiştim. Nitekim cami imamı da zaten caminin kapısını onlara açtılar. Emin ol ki jandarma şeye gittiği zaman aile diyecekti ki biz o camide namaz kılıyorduk. Yani bunu söyleyecektiler. Şimdi İbrahim ne söylüyor?
Ve tabii şey de var. Onu hemen şimdi hatırlatayım ben Badin camiyle ilgili biliyorsun çok güçlü bir iddia daha vardı. Cami hocasını o toplantıya katılıp herkese Kur'an üstüne yemin ettirdiği de vardı. Ona şahitlik ettiğine dair böyle bir iddia da var.
Evet.
Geçmişte konuştuğumuz, şimdi devam edebiliriz.
Tam onu söyleyecektim. Yani cami imamının da içinde olduğu, aileye yakın olduğu. Hatta o iddia şu an güçleniyor İbrahim Bahtiyar'ın söylediğine göre. Yani camide toplanıp camide gizli toplantılar alması, imam tarafından Kur'an'a el bastırılması da zaten bunların en büyük örnekleridir. Ha, imamın sonu ne oldu? Pornocu imam çıktı. Swinger partici imam çıktı. Yani imamın tek şeyi buydu. Ama aile içerisinde de yemin ettirdiği ortadaydı. Şimdi böyle bir durum var. Şimdi Güran ailesi, yani Bahtiyar ailesi derken, şimdi İbrahim Bahtiyar haklı olarak, bak haklı olarak adam. Şimdi babasının kimse bu durumda olmasını istemez. Ha bak, Nevzat suçlu mu? Nevzat da suçlu. Salim kadar Nevzat da suçlu. Bak bunu kendi oğlu da kabul ediyor. Diyor ki benim babam suçludur. Taşıdığı için zaten suçludur. Bunu kimse kabul etmez. Ama şimdi babaya baktığın zaman baba kendi açıklamasında ne diyordu? Kafama silah dayadılar. İbrahim ne söylüyordu? Babam çocuklarıyla sınandı. İşin gerçeği bu. Çünkü Salim Güran Nevzat'ı çocuklarıyla tehdit etti. Gelelim. Bak tek tek gelelim. Yavaş yavaş gelelim. İbrahim diyor ki camide ben gördüm toplantı yapıyordular. Ne diyordu? Güran ailesinin göründüğü, özellikle Ali Rıza Güran'ın ve ailesinin bu toplantılarda yer aldığını söylüyor. Ağabey camide ben gördüm. Toplantı yapıyorlardı. Aralarına giremedim. Sadece onların ailesi vardı. İbrahim Bahtiyar, Ömer Güran ve 17-18 yaşındaki Ali Rıza Güran'ın çocuklarında bulunduğunu ekledi. Bahtiyar toplantının ardından üyelerin elinde telefon olmadığını dikkat çekti. Yani içeride telefonlarını bile dışarıda bırakarak ses kaydı alma yani kendilerine güvenmiyorlar zaten. En başta bile kendilerine güvenmiyorlar. Düşünsene, telefon camiye giriyorlar, telefonları dışarıda bırakıyorlar ki yarın değil ertesi günü belki çocukları bize şantaj yapar muhabbetiyle telefonları bile içeri götürmüyorlar. Hani bana şey demesinler, emniyet telefonumuzu dinliyor muhabbeti yapmasınlar. Bunun tek açıklaması budur. WhatsApp grubu üzerinden konuşuyorlar zaten. En güzel WhatsApp grubunu sen özetledin. Çünkü mesajların hepsi siliniyor sonrasında işte zaten bu şekilde bir savunma yapardılar.
Sonra zaten şey var, olay sonrasında teklif iddiası var. Ali Rıza Güran Hacı Hasan'a bir teklif gönderiyor. Diyor ki hani Nevzat diyor suçu kendi üzerine alsın diyor. İbrahim bunu açıklamıştı zaten. Suçu kendi üzerine alsın, aile de gelsin köyde yaşasın, biz onlara hem maddi hem arazi hem ev verelim diyor zaten. Bu da Hasan Kaya da zaten çıktı, ben hatırlamıyorum ya da hatırlıyor hatırlamıyorum. Hasan Kaya'nın bileceği bir şeydir ama gerçekten böyle bir durum var. Aile tarafından Güran ailesinin tehdit edildiği ortadadır. Nitekim Enes Güran kendi görüntülü konuşmasında ailesiyle beraber mevzuyu içeride halledecektir cümlesi bile zaten Güranların ne kadar tehlikeli bir aile olduğunu ortada gösteriyor. Yani işin gerçeği bu. Diğer taraftan ise Salim tehdit etmiş olabilir mi diye İbrahim söylüyor, soruyorlar. Diyor ki çünkü en zayıf noktasını biliyor. Az önce söyledim ya çocukları. Bir de düşün Mustafa Hocam, 30-40 yıldır bunlar arkadaştırlar. Birbirlerini görüyorlar. Arif Güran ne diyordu? Nevzat Bahtiyar suyunu benim evimden çekiyordu diyorlar. Yani 30-40 yıllık arkadaştırlar. Şimdi Mustafa Hocam ben senin zaafını biliyor muyum?
Evet.
Çünkü biz dostuz.
O kadar bilmiyorum.
Sen de benim zaafımı biliyorsun.
Evet. O kadar bilmiyorum.
Biz dostuz.
<chuckles>
Yani küçük zaaflarımızı elbet biliyoruzdur değil mi? Bak küçük zaaflarımızı.
İşin esprisi tabii.
Efendim?
Bir işin esprisi tabii ki.
He. Yani herkes birbirinin, çünkü 5 yıllık 4 yıllık bir dostluktan bahsediyoruz, görüşüyoruz, muhabbet ediyoruz. Küçük zaaflarımızı elbet biliriz. Fakat bakıyorsun 30-40 yıllık şeyden bahsediyoruz. Nevzat Bahtiyar'ın oğlu İbrahim Bahtiyar çıkıyor, babasından söz ediyor. Silik bir karakter oldu. Enes çıkıyor, silik bir karakter olduğunu söylüyor. Eşi çıkıyor, bana bir güne bir gün tokat atmamış diyor. Çocuklarını severdi diyor. Çocukları için koşturuyordu. Ya bu Nevzat Bahtiyar değil miydi kızı için ev basan adam? Bak kızı için ev basan adamdır. Kızını kurtarmaya çalışıyor. Yani çocuklarını sevdiği için Salim Güran da bunu bildiği için çocuklarıyla tehdit ediyor. Bak çocuklarıyla tehdit ediyor. İşin gerçeği bu. Ondan ötürü Salim de ne yapsın? Nevzat da ne yapsın? Yani Nevzat ne yapsın? Bak Nevzat, yine söylüyorum. Nevzat suçludur. Nevzat'ın suçu çoktur. Taşıması suçtur. Gizlemesi suçtur. Salim gözaltına alındıktan sonra konuşması zaten suçtur. Yani 8 yaşındaki bir kızın naaşını taşımak benim gözümde zaten ahlaksızlık ve suçtur. Ama diğer tarafta asıl faillerin bunu bilmelerine rağmen suçu Nevzat'a yıktıkları zaman o biraz beni üzüyor. Çünkü elde deliller var, kayıtlar var. Bak ben yine söylüyorum, mahkeme başkanı elinde büyük deliller var. Bak mahkeme başkanı elinde büyük deliller var ama mahkeme başkanı bir nevi şey almaya çalışıyor, itiraf almaya çalışıyor. O itirafı aldığı zaman emin olun ki o aileden kim bu suça bulaşmışsa hepsi cezasını alacaktır. Bu kadar açık ve net. Yani Telefon, yani İbrahim Bahtiyar'ın açıklamaları zaten bildiğimiz açıklamalardı Mustafa Hocam. Başka bir şey yok ki. Yani cami toplantısı dediğim gibi biz burada iddiasını söylediğimiz zaman imamın Kur'an-ı Kerim üzerinden zaten şey yapması, yemin ettirmesi ve İbrahim Güran'ın İbrahim Bahtiyar'ın bu açıklamasından sonra yani o iddiamızı da güçlendirdiğini ortaya çıkarttı yani.
Tabii bu olaylara baktığımız zaman aslında bizim dediklerimiz tek tek ortaya çıkıyor. Biz çok önceden, yani Eylül ayında başlamıştık söylemeye ve bunlar yavaş yavaş mahkeme ve delillerle doğrulanmaya başlıyor. Tabii üzülüyoruz. Narin'in başına bunların gelmesi bizi üzüyor ama bir noktadan da bir gazetecilik ve araştırma, ben bir gazeteci olarak, sen bir araştırmacı olarak şu noktada bir şeye vardık ki biz baştan beri yaptığımız yayınların %95 oranında doğruluğu ortaya çıkmıştır. İddiaların çoğu ortaya çıkmaya da devam ediyor.